Kardeşine göz kulak ol Serkan, tamam canım. Hiç gözünü ayırma sakın.
Tamam anne.
Nazan Hanım. Ne olur şikayetini geri çek. Ne olur. Bak evim ocağım dağıldı. Kocam hapislerde. El kadar bebeğim var benim. Yalvarırım açın bize.
Senin kocan hırsız. Mücevherlerimi çaldı. Öyle boşu boşuna yalvarıp durma, şikayetimi geri almayacağım. Hadi çocuklar.
Vallahi Kemal'im hiçbir şey yapmadı. Hiçbir şey almadı o. Dolabı yaptı gitti adam.
Dün bütün mücevherler yerinde duruyordu. Senin kocan gelip gittikten sonra hepsi yok oldu. Ne biliyorsun? Belki sana çaktırmadan toplayıp cebine atmıştır. Almayacağım şikayetimi geri. Cezasını çeksin. Hadi çocuklar hadi. Kızım ne duruyorsun? Binsene arabaya. Serkan yardım et kardeşine.
Kimsenin ağı kimsede kalmaz. Bir gün çocuklarından çıkar. O kadar diyorum sana.
Sen benim çocuklarıma beddua edemezsin. Duydun mu beni?
Tamam anne ya, boş ver.
Tamam hadi binin arabaya siz de. Hadi.
Ev gibi.